Arkadaşlar merhaba. Sizinle şimdi yeni bir deneme çözeceğiz. Denememiz biliyorsunuz ki artık tarama denemesi şeklinde. O yüzden ikinci denemeyi çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. İtalya'nın saldırgan politikası ile ilgili bir soru. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İtalya'nın Habeşistan'a saldırması ve bu saldırgan politikaları Atatürk'ü endişelendirmişti. Türkiye bu gelişmeler üzerine Lozan Antlaşması'nın Boğazlarla ilgili hükümlerinin değiştirilmesi için Milletler Cemiyeti'ne başvurarak Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlardaki askersiz bölgenin kaldırılmasını ve bu bölgedeki tüm yetkilerin Türkiye'ye verilmesini talep etmiştir. Bu başvuru haklı bulunmuş ve Boğazların yönetimi Türkiye'ye bırakılmıştır. Türkiye kendi güvenliğini sağlamak için tedbirler almıştır. Kesinlikle. Boğazların güvenliği tehdit altındadır. Özellikle İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikası. Türkiye İtalya ile anlaşma yoluna gitmiştir. Burada İtalya ile bir anlaşmadan bahsetmiyor arkadaşlar. Boğazların uluslararası statüsü değişiyor. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak. İkinci sorumuz, verilen bilgilerde Milletler Cemiyeti'nin ilkelerinden hangilerine uygun davranmadığı görülmektedir. Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam 1. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş uluslararası barışı sağlamak ve sorunları barışçıl yollardan çözmeyi hedeflemiştir. Kurtuluş zamanla galip devletlerin çıkarlarını kuruluş zamanla galip devletlerin çıkarlarını korumaya başlarken aynı zamanda İtalya'nın Habeşistan'a ve Almanya'nın Ren bölgesine saldırmasına engel olamamıştır. Uluslararası eşitlik prensibine göre davranmış mı? Davranmamış arkadaşlar. Daha çok galip devletlerin çıkarlarını korumuş. Ulusal egemenlikle bir ilgisi yok. Barışı esas alan politika, eğer barışı esas alan bir politika gütmüş olsaydı İtalya ve Almanya'ya engel olabilirdi. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olacak. Evet. Mustafa Kemal'in kendisine düzenlenen suikast sonrasında söylediği bu söz ile anlatmak istediği temel düşünce hangisidir? Temeli büyük Türk milletinin ve onun kahraman çocuklarından oluşan büyük ordumuzun vicdanında, akıl ve bilincinde kurulmuş olan Cumhuriyetimizin ve milletin ruhundan doğmuş ilkelerimizin bir vücudun yok edilmesiyle bozulabileceği görüşünde bulunanlar çok zayıf düşünceli talihsizlerdir. Türkiye Cumhuriyeti var olma gücünü Mustafa Kemal'den değil, büyük Türk milletinin ruhundan alır. Zaten burada ondan bahsetmiş arkadaşlar. Kendisine bağlı olmadığını, aslında Türk milletine bağlı olduğunu söylemiş. O yüzden cevabımız A şıkkı.
Dördüncü sorumuza geldiğimizde bir tablo sorusu ve eşleştirme sorusu. Numaralandırılmış ifadelerin aşağıdaki Atatürk ilke ve inkılaplarına ait temel esaslar ile eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenliğin millete ait olması, milli kültür değil, egemenliğin millete ait olması, ülke bütünlüğü değil. Yani A ve B şıkkı gitti. Hürriyet ve istiklal benim karakterimdir. Bağımsızlık ve özgürlük zaten A şıkkına çıkıyor. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, ülke bütünlüğü. Milli ve manevi değerlere sahip çıkılmalıdır. Milli kültürün geliştirilmesi. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? A şıkkı olacak. Geldik 5. sorumuza. Birazcık yaklaştırdık. Mustafa Kemal'in sözlerine bakarak Yeni Türk Devleti'nin eğitim anlayışı ile ilgili hangisine ulaşılamaz demiş. Mustafa Kemal Yeni Türkiye'nin eğitim anlayışını şu şekilde özetlemiştir. Bir milli eğitim programından bahsederken eski devrin hurafelerinden ve fikri özelliklerimizle hiç ilgisi olmayan yabancı fikirlerden, doğudan ve batıdan gelen bütün ilke etkilerden tamamıyla uzak, milli karakter ve tarihimize uygun bir kültür kastediyorum. Türk kültürünün değerlerini esas almış, milli demiş. Akılcılık ve bilimsellik kesinlikle milli benlik ve kimliğimize uygundur. Kesinlikle. Batı kültürünün çağdaş değerlerinin taklidi midir? Hayır, hiçbir zaman Batı'yı taklit etmiyoruz. Batı'yı sadece örnek alıyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Bu durum amaçlarından hangilerini sağlamaya yöneliktir? Milli mücadele yıllarında yazarlarının yazdığı şiirler, romanlar ve hikayelerde ressamlar tarafından yapılan tablolarda milli mücadele kahramanları işlenmiş ve halkın bu kahramanları tanımaları sağlanmıştır. Halkın milli mücadeleye olan inancını arttırmam kesinlikle var arkadaşlar. Milli mücadeleyi halka duyurma. Mesela özellikle gazetelerde ya da işte yazılarda, hikayelerde çıkan yazılar. Bağımsızlık inancını güçlendirme, buna da ulaşabiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkı. Altıncı soru D yani arkadaşlar. Geldik başka bir sorumuza. Bu durumlar göz önüne alındığında Tekalifi Milliye emirleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlış olur? Her ilçede bir Tekalifi Milliye Komisyonu oluşturulması, komisyonların aldıkları tüm ürünlerin yazılı olarak tutanaklarının tutulması, emirlere uymayanlar ve istenilen malzemelerin toplanmasında usulsüzlük yapanların Hıyanet-i Vataniye Kanunu'na göre yargılanacak olması.
İstenilen malzemelerin düzenli biçimde toplanması çalışılmış. Evet. Yolsuzluk yapanların ağır şekilde cezalandırılacağı ifade edilmiş. Doğru. Halkın elindeki malzemelerin zorla alınacağı. Burada zorla almaktan bahsetmiyor. O yüzden cevabımız C. Halktan emirlere uyması istenmiştir. Doğru. Sevr Antlaşması'nın verilen maddelerine bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Boğazlar içinde Türklerin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Savaş zamanı dahi bütün gemilere açık olacak. Bu komisyon ayrı bütçesi ve bayrağı olacak. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. Azınlıkların hakları genişletilecek. Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığı ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Doğru. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışmasının yolu açılmak istenmiştir. Kesinlikle arkadaşlar, azınlık haklarından dolayı. Toprak bütünlüğünün korunmasına çalışılmıştır. Burada toprak bütünlüğümüzü korumaktan ziyade Doğu Anadolu'da iki devlet kurarak topraklarımızı parçalamaktan bahsediyor. O yüzden ulaşılamaz dediği için de cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet. Uzun bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bu sözleriyle ifade etmek istediği düşünceyle ters düşmektedir? Efendiler, milletçe kurtuluş çaresinin ancak kendi gelişmesinden doğacağı kanaati tahakkuk edince biraz bariz tehlikeler karşısında bulunan Doğu Anadolu vilayetleri Erzurum Kongresi'ne davet etti. Bu sırada ortaya çıkan olaylar ve gerçekler bütün yurdun bir bütün halinde kurtarılmasını gerektirince Sivas Kongresi'nin toplanması kararlaştırıldı. Efendiler, burada belirtmek isterim ki memleketin ve milletin geleceğini kurtarmada güçsüzlükten, miskinlikten başka bir şey gösterememiş olan İstanbul hükümeti, milletin sesini boğmak, belirmeye başlayan bağlılıklarını koparmak ve böylece milleti daima mağlup göstermek gibi ancak düşmanlarımızın çıkarını işleyen aykırı davranışlarla gücünü gösterebilirdi. İstanbul hükümetini milletin haklarını korumaktan acizdir. Doğru. Halkın kendi kendini kurtarmaktan başka çaresi kalmamıştır. Kesinlikle. İstanbul hükümetinin amacı halkı korumak için düşmana karşı gücünü göstermektir. Aksine burada miskin ve nasıl davranmıştı? Güçsüz davranmıştı. Sivas Kongresi tüm yurdu kapsayan kararlar almak için toplanmıştır. Doğru.
Buna göre Mustafa Kemal'in fikir hayatı ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Ziya Gökalp'in Türkçülük ve milliyetçilik düşüncelerinden etkilenirken Tevfik Fikret'ten de ben inkılap ruhumu ondan aldım diyerek bahsetmektedir. Vatan şairi olarak anılan Namık Kemal ise onda vatan sevgisi ve hürriyet aşkı gibi duyguların oluşmasını sağlamıştır. Okuduğu yazarlar onda farklı fikirlerin oluşmasını sağlamıştır. Doğru. Gençlik hayatını en çok etkileyen Ziya Gökalp olmuştur. Bakalım. Ziya Gökalp Mustafa Kemal'e millet olma bilinci kazandırmıştır. Türklükten, milliyetçilikten bahsetmiş. Tevfik Fikret'i okuması kendisine yenilikler yapması konusunda yol gösterici olmuştur. Ama kendisini en çok etkileyen diyemeyiz. Burada bir sürü hem Ziya Gökalp'ten hem Tevfik Fikret'ten hem de Namık Kemal'den bahsetmiş. Ama hangisini daha çok sevdiğiyle ilgili ya da hangisini daha çok etkilediğiyle ilgili bir çıkarım yok. O yüzden cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 10 tane sorumuz bu şekildeydi. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Bir sonraki denemede görüşürüz. İyi çalışmalar.